Ön satış ve ön satış platformları. Peki ya nedir bu ön satış? Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ön satış nedir? Ön satış platformları ne işe yarıyor? Milyoner edecek ön satış platformları hangileridir? Sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz. Arkadaşlar, ön satışlar çok önemli. Ön satışlardan kazanmış olduğumuz paralar oldukça önemli arkadaşlar. Kriptoda önemli kazançlar ön satışlardan elde ediliyor. Videomuzu izlemeden önce like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden anında bildirim sahibi olabilmek için zil ikonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ön satış bir coin ya da token'ı herhangi bir borsada listelenmeden önce belirli bir birim fiyattan satın alıp o projeye, o coin ya da token'a yatırım yapmak demektir arkadaşlar. Biz bu yatırımlar çerçevesinde borsa listelemelerinin ardından coin ya da token'larımız değer kazandıktan sonra onları satıp onlar üzerinden gelirler ve kazançlar elde etmeye çalışıyoruz. Biz bu işlemleri yaparken çeşitli platformlar kullanıyoruz. Bunlardan ilki CoinList arkadaşlar. CoinList zamanında gerçekten çok kazandırdı. Eğer ilerleyen zamanda projelerde çıkarsa çok güzel kazançlar elde edebileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kötü piyasa koşullarından bazı coin ya da tokenlar ön satış fiyatının aşağısında, bazı coin ya da tokenlar gerçekten ilk ön satış fiyatından bile çok daha güzel kazançlar elde ettirmişler bizlere. Görmüş olduğunuz gibi Project Galaxy yüzde yetmiş yedi kazandırmış. Guild of Guardians yüzde seksen bir, Economy yüzde yüz altmış kazandırmış. Bakın görmüş olduğunuz gibi Immutable X aynı zamanda Huobi Prime List ön satışında da vardı. yüzde beş yüz yetmiş üç şu anda ön satış fiyatının üstünde ve görmüş olduğunuz gibi Near yüzde bin, Solana yüzde on beş bin. Yani gerçekten çok güzel kazançlar var arkadaşlar. Peki biz CoinList ön satışlarına nasıl katılacağız? Şimdi size onlardan bahsedelim. Burada bulunan başlangıç butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra CoinList bizim tarayıcımızı kontrol ediyor ve buraya isim, soyisim, e-mail adresi, bu iki kısma şifremizi girip ben bir insanın butonuna tıkladıktan sonra burada hesabımızı onayla kısmına tıklıyoruz. Daha sonra kendi nüfus cüzdanımızın ön yüzünü ve arka yüzünün fotoğrafını çekip K Y C işlemini gerçekleştirdikten sonra biz CoinList'e üye olmuş oluyoruz arkadaşlar. Tabi bu işlemler sırasında kontroller gerekiyor. K Y C işlemi sırasında kimlik kontrolleri vesaire falan yapılıyor. Daha sonrasında biz CoinList'e kaydolmuş oluyoruz. CoinList'e kaydolduktan sonra CoinList'e tabi girmemiz gerekiyor. Onu nasıl gerçekleştireceğiz? Burada login butonuna tıklıyoruz. Buraya e-mail, buraya şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha öncesinde telefonumuza Google'ın kurmuş olduğumuz Authenticator programını, şifresini buraya girmemiz gerekiyor. Sonrasında profilimiz bu şekilde açılmış oluyor arkadaşlar. Açıldıktan sonra CoinList cüzdanımızın Bu şekilde göründüğünü görüyoruz. Burada cüzdanımızın içerisindeki miktar belirtilmiş bir şekilde gözüküyor. Bu ön satış platformunu biz kullanırken sıraya giriyoruz ve sıraya girdikten sonra ön satıştan hak kazanmaya çalışıyoruz. Cüzdanlar arası aktarımda algo genelde daha az gas fee, yani işlem ücreti kesiyor. Buna uygun bir şekilde biz hareket etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ana sayfaya geldiğimizde bu kısımda karmamızı da görebiliriz. Bu kısımda karmalarımızı da görebiliyoruz arkadaşlar. Ön satış çıktığında burada ön satışın aktif now kısmında gözüktüğünü de görebiliriz ve buradan ön satışlara katılabiliriz arkadaşlar. CoinList daha öncesinde bize çok fazla kazandırmıştı. İlerleyen zamanda çıkan projeye göre bize kazançları değişebilir. O yüzden takip etmeye devam edelim. Pro Trading kısmında biz genelde dönüşüm işlemlerini yapıyoruz ve burada algoları dönüştürdükten sonra ana hesabımıza aktarım yapıp ön satışlara daha avantajlı olması açısından o şekilde katılıyoruz arkadaşlar. Buraya da nasıl gireceğiz? Normal login butonuna tıkladığımızda zaten biz normal hesabımıza girdiğimiz için otomatik olarak giriş yapacaktır ve daha sonra burada alış satış işlemlerini CoinList cüzdanımızdan Pro cüzdanımıza aktararak yapabileceğiz arkadaşlar ve bu şekilde daha avantajlı aktarımlar yaparak biz kendimiz elimizdeki paramızı koruyup ön satışa daha fazla para sokabileceğiz. CoinList hakkında bahsedeceklerim bu kadardı. Gelin şimdi bir de Solanium'u inceleyelim. Evet arkadaşlar, Solanium adından da anlaşılacağı üzere Solana blockchain'i yani ağı üzerinde geliştirilmiş bir ön satış platformu arkadaşlar. Burada destekçilerinin KuCoin, Gate nokta i o, M X C, Challengely ve Ascendex gibi merkezi borsaların olduğunu görebiliriz. Daha önceki projelerin burada isimlerini teker teker bakalım. Influenso projesi beş yüz bin dolarlık ön satış burada düzenlemiş. Şu anda Sirius Finance, Moonfrost, Yom, Mill, Reign of Terror gibi projelerin ön satışları da var. Şimdi nasıl katılınıyor ona bakalım. Burada bizim cüzdan kısmımızda Phantom cüzdanımız, Slope cüzdanımız ya da Solflare'den herhangi birini seçmemiz gerekiyor. Biz burada Phantom cüzdanımızı seçeceğiz. Phantom cüzdanını da nasıl kurabiliriz arkadaşlar? Google Chrome içerisinde MetaMask kurulumu yapar gibi aynı o şekilde uzantı oluşturarak Phantom cüzdanını kelimelerle birlikte kurabiliyoruz. Kurulumu MetaMask'le neredeyse birebir aynı. Phantom cüzdanını şimdi biz siteye bağlayalım, şifremizi girelim. Onayla butonuna tıkladık. Şu anda cüzdanımız siteye bağlanmış durumda arkadaşlar. Bizim burada yapmamız gerekenler tier sistemi, yani seviye sistemiyle belirli miktarda tokenları kitleyip hak kazanmaya çalışmak ve aynı zamanda sosyal medya görevlerini de yaparak oralardan da hak kazanabiliyoruz. Fakat çıkma ihtimali genelde düşük oluyor. Şu anda burada hali hazırda olan projelere bakalım. Mesela burada Influenso projesine tıklayalım. Şu anda bu proje oylama aşamasında arkadaşlar. Oylama aşamasında olduğu için projenin şu anda bu platform üzerinde proje oylama aldıktan sonra burada whitelist butonu açılıyor. Bu whitelist butonu açıldıktan sonra sosyal medya görevlerini yapmamız gerekiyor. Sosyal medya görevlerini yaptığımızda Biz her yapmış olduğumuz görev üzerinden çeşitli sosyal medya puanları kazanıyoruz. Onun dışında burada bizim tier sistemine bakmamız gerekiyor. Yani seviye sistemiyle biz buraya tokenları kilitledikçe daha fazla ön satış çıkma hakkına sahip oluyoruz. Şu anda biz herhangi bir X-Slim token kilitlemediğimiz için bizim şu anda tier'imiz sıfır gözüküyor. Yani burada herhangi bir puan alamıyoruz. Ama burada tier'ler için yüz slim kilitlediğimizde bir tier, bin slim kilitlediğimizde iki tier, beş bin slim kilitlediğimizde üç tier, on bin slim kilitlediğimizde dört tier, elli bin slim kilitlediğimizde beş tier olduğumuzu görüyoruz. Bu tier sistemine göre bizim ön satıştan hak kazanma şansımız oluyor arkadaşlar. Ve bu şansımıza göre biz ön satıştan platform içerisinde bulunan tokenları daha öncesinde size göstermiş olduğumuz butondan tıklayarak hak kazanıyoruz. Yani whitelist demek o projeye hak kazanmak demek arkadaşlar. Bu şekilde hak kazanıyoruz ve bu şekilde kazançlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi platform üzerinde Cropper Finance yüzde iki bin dokuz yüz, Sakura yüzde bin dokuz yüz otuz bir, Matrix yüzde yedi yüz elli dokuz, Galaxy War yüzde iki bin sekiz yüz altmış yedi gibi büyük büyük kazançlar, Solace yüzde yedi bin yüz gibi kazançlar elde etmişler arkadaşlar. Ön satışa katılanlar bu platformdan. Bu ön satış platformu da oldukça önemli. Bu platformu takip etmemiz de oldukça önemli arkadaşlar. Gelin şimdi sizlerle birlikte Seedify platformunu inceleyelim. Evet arkadaşlar, burada da Seedify bir ön satış platformu. Bu ön satış platformundan farklı olarak burada aynı zamanda N F T ön satışları da gerçekleşiyor. Normal tokenların ön satışı da gerçekleşiyor. Aynı zamanda bizim PancakeSwap'te ve diğer DeFi borsalarında yaptığımız gibi staking farming, yani farming sistemiyle kazancımız da olabiliyor arkadaşlar. Bizim burada yapmamız gerekenler cüzdanımızı bağlamak, diğer sistemi için gerekli Seedify tokenları kitlemek ve daha sonrasında aynı Solanium platformundaki gibi ön satışlara katılmak olacak arkadaşlar. İlk önce cüzdanımızı buraya bağlayalım. MetaMask'i seçelim. Buraya şifremizi giriyoruz. Evet arkadaşlar, Seedify'ın da tier sistemini buradan öğrenebiliriz. Burada tier sistemine göre biz kazancımızı arttırabiliriz. Şimdi sizlerle birlikte Seedify üzerinde listelenmiş projelere bakalım. Ne kadar kazandırdıklarını öğrenelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada Amazy projesi var. Amazy projesi on sekiz x yapmıştı. Ön satışına biz daha öncesinde katılmıştık ve çok güzel kazançlar elde etmiştik. Burada aynı zamanda Menzi, Realms of Eternity, Supernova, Penguin Cards, Metaverse Wear, Nomad Exile, Toyoverse, Outer Ring gibi projeleri görüyoruz. Projelerde gayet güzel kazançlar elde ettirmişti zamanında bize arkadaşlar. İlerleyen zamanda burada görmüş olduğumuz projelerin de ön satış yapacağını görüyoruz. Bu ön satışlara da katılmak oldukça önemli arkadaşlar. Tabi bizleri takip etmeyi unutmayın. Biz önemli olanları size sunuyoruz ve sizle birlikte ön satışına katılıyoruz arkadaşlar. Yayınlarımızda da bizleri bu konu hakkında takip etmeyi unutmayın kesinlikle. Şimdi sizlerle birlikte D A O Maker'a girelim ve D A O Maker'da nasıl kazançlar elde edildiğine birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, DAO Maker'da ise yapmamız gerekenler sign up butonuna basıp e-mail adresini girip buraya daha sonrasında şifremizi girip K Y C işlemini gerçekleştirdikten sonra hesap onayımızı alıp daha sonra ön satışlara katılmak olacak. Peki biz bu ön satışlara nasıl katılacağız? Çok basit arkadaşlar. Daha önceden çeşitli komplike kurallar vardı. Fakat şimdi biraz maliyetli de olsa şu şekilde katılabiliyoruz. MetaMask cüzdanımızın içerisinde bizim iki bin beş yüz dolar ve daha fazlasında varlığımız olduğunda biz DAO Maker ön satışlarına katılabiliyoruz arkadaşlar. DAO Maker ön satışları da oldukça kazançlı. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda BeFitter projesi listelenmiş, on beş x yapmış, M A Z on sekiz x yapmış, Skepcoin üç x yapmış, Wing Riders iki x, D B S Network dört x, StepApp görmüş olduğunuz gibi yüz kırk dokuz x yapmış arkadaşlar. Bu platformdaki ön satışlarda olabildiğine önemli, olabildiğine bu platformdaki ön satışları da takip etmemiz gerekiyor. İlerleyen zamanda gelecek ön satışlarda burada duyurulmuş Temiz, Codify, Web üç Games, Engines of Fury projeleri de ilerleyen zamanda ön satışının olacağı ya da şu anda public satışının yapılacağı projeler arkadaşlar. Sizlerle birlikte DAO Maker'ı da hızlı bir şekilde incelemiş olduk. Şimdi Raydium Accelerator ön satış platformuna bakalım. Evet arkadaşlar, Raydium Solana ağının bir DeFi platformu. Solana ağındaki swap işlemlerini ve likidite işlemlerine bağlı pool ve farming işlemleriyle kazanç işlemlerini yapabildiğimiz bir platform arkadaşlar. Buraya giriş yaptığımızda koşulları kabul et kısmına tıklıyoruz ve daha sonrasında biz ön satış platformuna girebilmek için buraya cüzdanımızı bağlıyoruz. Burada Phantom cüzdanını seçiyoruz. Phantom cüzdanını seçtikten sonra biz burada Accelerator platformunun üzerine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, Accelerator platformu üzerinde daha önceden bir sürü ön satış yapılmıştı. Biz de bunlara katılıp sizlere ön satış platformunda ne kadar kazançlar elde ettiğimizden bahsetmiştik. Buradaki projeler de özellikle çok fazla kazandırmıştı. Özellikle Star Atlas bayağı bir kazanç elde ettirmişti bizlere. Şimdi sizlere buradaki ön satışlara nasıl katılacağız? Aslında her projenin kendine özel kuralları oluyor fakat genelde genel geçer kurallar oluyor. Nedir bu kurallar? Onlara birlikte göz gezdirip daha sonra ön satışlara nasıl katıldığımıza bakabiliriz. Şu anda mesela Hawksight'ın ön satışı bitti ama ön satış bitmeden önceki kuralları nelerdi? Sizlerle birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, yirmi Nisan'da duyurularını yapmışlar Accelerator'da listeleneceklerine dair. Burada proje özelliklerinden bahsetmişler. Proje listelenirken mesela burada bir Hawk'ın sıfır nokta sıfır on iki U S D C olacağından Etmişler ve burada ticket'lar var. Yani bu ticket'lar biletler oluyor. Bu biletlerde ön satışa katılma hakları oluyor. Her bir ticket için altmış U S D C kilitleme yapılması gerekiyor. Tabi bu kilitlemeler yapıldıktan sonra eğer ön satış hakları o biletlere tanımlı değilse U S D C'ler cüzdanlara iade ediliyor arkadaşlar. Peki bu biletler nasıl alınıyor? Gelin birlikte bakalım. Mesela burada on iki saatlik bir periyot mevcut. Bu on iki saatlik periyot öncesinde biz yedi gün boyunca yüz adet Ray token'ı Raydium platformu üzerinde stake ettiğimizde, yani o platforma kilitlediğimizde bir adet bilet elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu bir adet bilet neticesinde cüzdanımızda en az altmış U S D C olması gerekiyor ve mesela burada ayın yirmisinde havuzun açıldığı gösterildiği gibi ayın on üçünde öğlen saat birde mesela elimizde yüz Ray'in olması gerekiyor. En erken birden sonra yüz Ray kilitlediğimizde bilet hakkı elde edemiyoruz. altmış U S D C'nin olup olmadığı da önemli olmuyor arkadaşlar. Mesela bu şekilde biz Ray'in düştüğü zamanlarda ya da Ray'in sabit kaldığı zamanlarda kilitlemeler yapıp bu platformu ucuz bir şekilde kullanıp ön satışlarına katılabiliriz. Çünkü bu platform daha öncesinde güzel kazançlar elde ettirmişti. Onun dışında burada otuz günlük kilitleme durumları da söz konusu. Yani platform bize uzun süreli kilitleme durumlarında fazla bilet hakkı tanıyacağını vaat ediyor. otuz günlük kilitleme, doksan günlük kilitleme ve yüz seksen günlük kilitlemelerle de biz bilet hakkımızı arttırabiliyoruz. Mesela otuz günlük kilitleme ile biz bir bilet daha elde etme hakkımız oluyor elli liraya. Yani yüz elli adet ray'imiz olduğunda bizim otuz gün sonra iki adet biletimiz oluyor. Bu şekilde kilitlemeler yapıp ön satış platformunda biz ön satış hakkı elde edebiliyoruz. Accelerator platformunda da arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden anında bildirim sahibi olabilmek için zil ikonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler dilerim.